Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale Part iki. Ay, Undertale Part iki demişim. Undertale Undyne Fight ile sizlerle birlikteyiz. Şu an Undyne orada ve de bir tane kaydımızı alalım. Rüzgar oluyor. İçini azimle doldu. Kaydet. Tamam. Hadi. üç, iki, bir. Buraya kadar demek. Daha fazla kaçmak yok. İşte geliyorum. Ay, yeşil olduk. Kardinal. Çok gaza geliyorum arkadaşlar. Hadi. Ben meydan okudum. Çok kolay olduğunu söyledim. Yeşil olduğu sürece kaçamazsın. Artık tehlikeli yüzme, artık tehlikeli yüzleşmeyi öğrenmelisin. Bana karşı bir saniye bile dayanamazsın. Dayandım. Undyne'le savaşmak istemediğini söyledin ama bir şey olmadı. Fena değil. O zaman buna ne dersin? Kolaydı. Larca mutlu bir son hayali kurduk. Ve artık, ve artık güneş ışığına erişebileceğiz. Bir tane yedik. Bir tane bunu çalmana izin vermeyeceğim. Nah! Bu kadarısı yeter. Okey, kaçıyoruz şimdi. Allah kahretsin. Sen, seni, sen hala beni başlamak istemene inanamıyorum. Dur, heh. Tehlikelere uğraşmayacağım hadi. Hadi git. Benden bu sefer kaçamayacaksın. Kaçacağım lan. İnat ettim. Doğrusu ben sana iyilik yapıyorum. Gah. Az önce geçebilen hiçbir insan olmadı. Artık seni öldürmek bir çeşit, bir çeşit insaf. Nasıl oluyor? Bu yüzden bu kadar dirençli olmayı bırak. Hayır. Seni kudurtmak için direniyorum lan. Kudur.
Benden son defa kaçtın. Biz bana insanların azimli olduğunu söylemişti. Öyleyiz çünkü. Aha! Beyin yakan şeyler geldi. Ne demek istediğini şimdi anlıyorum. Geldik bir tane, lanet olsun adamım. Ama ben de azimliyim. Zaten azimsin aga. Bunu şu an bitirmek için azimli. Kolay. Şu an. Şu an. Oha yavaş. Ha ha ha. Nah öl artık seni küçük velet. Aha. Hey, ne haber? Düşünüyordum da sırası mı şimdi? Sen, ben ve Undyne bir ara birlikte takılmalıyız. Bence ikiniz iyi arkadaş olursunuz. Daha sonra onun evinde bulaşalım. Tı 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 tı, hadi hadi. Ya papa şimdi arayacağım mı tuttu ya? Kaçmayı kes. Kesmiyor. Aa, kaçabiliyoruz tamam. Hadi. Aha. Ne yapıyor bu? Ay kaç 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 kaç. Geliyor. Zırhım çok sıcak. Ancak vazgeçemem. Bayıldı. Su koyalım o zaman. Bir su soğutucu bir bardak aldım. Annene su verecek misin? Evet. Ağzına girseydik. Titriyor. Ve şey oldu. Gidiyor. Arkasından gidiyor. Gitmiş. Undyne'ın yanına gidiyoruz bu arada, söyleyeyim.
Ha, bu arada bir kaydedeyim ben. Oldu rüzgar artık esinti oldu. Bu senin, bu senin için azimle dolduruyor. Maşallah her şey bizim içimizi azimle dolduruyor ya. Ha şimdi yok, bura değil. Şurası Undyne'nin evi. Undyne'le birlikte takılır mıyız diye sordum ama garip bir cevap verdi. Bir katille takılmayacağını söyledi. Ama hmm, bunların katlettiğini hatırlamıyorum. Pek gaddar bir tip olsam da. Sonra da tuhaf bir şeyler zırvaladı. Kötü biriyle savaşmamak istemekle ilgili. Maalesef çok zayıf görünüyordu. Dışarı adım attığı gibi ant antreye yığıldı kaldı. O yüzden belki bana ihtiyacı olur diye bekliyordum. Bebek gibi bakılmaktan nefret ederdi. Sanırım takılma işini ertelememiz gerekecek. Zaman geçirmen gerekecek. Olmadı be arkadaşlar. Hadi hadi. Hotlands'a geldik, hadi hayırlı olsun. Aa, bu kim? Peki ki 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 susamıştım, o yüzden şelaleden buraya su içmeye geldim. Neyse. Böyle bir yerde bu kadar tuhaf bir labor- laboratuvar görmek için azimle dolurdu. Um, neyse arkadaşlar, bu, bu video da burada bitsin. Zaten on bir dakika olmuş gayet de on iki dakika olmuş gerçekten, gerçekten diye de yeterli. Bir önceki video iki bölümdü. iki bölümdü. Part o zaman dokuzda oluyoruz değil mi?
E, bir bölümün içerisinde iki bölüm öyle düşün. Neyse. Daha çok böyle e, Undertale videoların gelmesini istiyorsanız like atıyorsunuz ve de zaten size söylediğim gibi bu Undertale bittikten sonra yeni bir Undertale fan game var ve de onu oynayacağız. Ve daha sonra daha sonra zaten en son Undertale oynamıştık. Fan game olarak ama bu sefer gerçekten hikayesi olan bir oyun. Undertale tam bitmedi. Ne yazık ki. O, o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve de görüşürüz. Ve de hadi görüşürüz efendim.